Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi mor kafayla savaş topu yapıyoruz. Başla diyelim bakalım. Lütfen abone olup like ve yorum atın. Bunları yapmıyorsanız da lütfen izlemeyin arkadaşlar. Şimdi çok fazla uzatmadan hemen maça odaklanmak istiyorum. Şimdi bu bizim mor kafamızın iki tane vurduk. Tamam, onu aldık. Şimdi başka nerede düşman var? Karşıda var derken hemen güzelce bir gol attık. Bir kilimiz var. Hemen şuraya kurayım abi binamı. Bunu aldık. Evet, top şimdi onlarda abi. Birazcık daha şunu al. Onu affetme mesela. Şimdi bu agamız Rey Mysterio Reis. Oo, abi. Oh. Evet, Mustafa öldürdü ama güzel oynadık orada. <laughs> Evet, bunu biz aldık arkadaşlar. Şimdi birazcık can depolayacağım. Bak ya, bak ya. Şimdi birazcık öldük abi, öldük abi, öldük abi. Top alıyor, geliyor. Çıkın hey. Vur. Oo, Barcelona golü attılar bize ya. Pas gol yaptılar abi. Bak şimdi hemen şunu atıyorum. Tamam mı? Ben sonuç adamıyım abi. Güzel. Şimdi abicim. Öldürdün, attın onu. Çok güzel, kısa bir şekilde bitirdin. Ama ne oldu? Yıldız olduk. Fakat ben bu maçtan yeteri kadar tatmin olmadım. Şimdi bir tane daha atmak istiyorum. Evet. Şimdi rakiplerimizde iki tane değişik eleman var. Biri boyun atkılı olan. Abi hiçbirini vurduramadık, hadi ya. Onlar öldü. O da botta kaldı. Ya da bilmiyorum, yavaşladığı için mi öyle oldu? Ben yine şuradan tek olarak hamlemi yapıyorum. Tamam, bana... Ay, iki kişiler, iki kişiler. Birini öldürdüm. İkinciyi öldürmedim ama o da beni öldürtmedim. Güzel. Bak şimdi abi, birazcık şurada pusacaksın. Tamam mı? Canı toplayınca da böyle sokacaksın mermiyi. Ağzına ağzına vuracaksın. Güzel. Junior vurdu ama ben onu düşürttüm. Güzel. Hemen bir tane daha bıraktım. Sen kaç kardeşim, benden kork.
Evet, öldürdük. Ne yapsak şimdi? Topu şöyle bir ileri atalım. Biz de onları temizleyelim. Neredesin? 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 Buradasın, buradasın, buradasın. Aa, bir kaldı lan. Oh. Oh, yemin ederim oh ya. Reis, oradan sen gol atamazsın. O kadar çok insan var. Güzel. Junior aldı. Yani orada Junior yazıyor ama benim faydam. Bak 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 bak, yine temizledik. At artık bitsin aga. Güzel, bu kadardı. Güzel oynadık. Yine yıldız olduk arkadaşlar. Bu yıldızlığın hatırına bir abone ol ya. Bak 500-600 kişi izliyorsun. Gidiyor bakıyorum 310 tane abonem var. Lütfen abone ol. Görüşürüz.